Evet arkadaşlar, güzel bir pınar buldum. Akıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Tabii size bir de ne göstereceğim bakın ya. Gördünüz mü? Toprağa sıkı tutunan bir koca çınar. Devasa bir çınar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Şöyle geri geleyim. Bunların eni, boyu, kıyı köşesi derken devasa bir çınar arkadaşlar. Evet, gittim de. Bak sadece şu dalını bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Daha devam ediyor. Şöyle çevirdim arkadaşlar. Bak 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 bak. Sıfırdan alıyorum dalı. Koca çınar dedikleri bu olsa gerek. O kadar gezdim arkadaşlar. Yani bayağı bir gezgin olarak söylüyorum. Böylesi bir kavak görmedim. Çameli, Gürsu köyünün, Çameli'nin neydi? Elmalı'da vardı ama Elmalı taraflarında. O bu kadar büyük değildi. Bizim köyde vardı. O da bu kadar büyük değil. En son böyle bir çınarı Bursa Uludağ'da mıydı? Ulu Çınar mıydı? Bir dakika arkadaşlar. Şurada göstereyim ki devasa boyutunu. Tekrardan dönüyoruz. Arkadaşlar, şöyle koca çınar.